Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu eğitim videomda unrealIRCd portunu nasıl hackleriz bunlardan bahsedeceğim. unrealIRCd 6667. Portta genellikle olur. Kendisi Internet Relay Chat IRC sunucusu yazanın popüler bir örneğidir. Burada IRC portu şu işe yarıyor. Kullanıcıların anlık mesajlaşma, dosya paylaşımı, sohbet odaları gibi iletişim ortamlarında etkileşimde bulunmasını sağlayan bir protokol kendisi. Yine karşınıza çıkma ihtimali yüksek olan portlardan bir tanesidir kendisi. Burada ilk olarak bir Nmap taraması yapıyoruz ve gerekli bilgileri burada karşıma getiriyor. Sonrasında hemen bir Metasploit üzerinden search Unreal diye bir aratıyorum ve bir adet exploit, hatta iki adet, üç adet exploit buluyorum. Ama tam anlamıyla bu 0 ve 1. ID'deki şeyler istediğim şeyler değil. Kelimeler uyuşmuyor. Sadece açıklamaları uyuşuyor. Ben name'de unrealIRC'de olan ikinci sıradaki exploit'i seçiyorum ve use 2 ID'sini de yazarak içerisine giriş yapıyorum. İçerisine giriş yaptıktan sonra benden belli başlı şeyler istemekte. Şöyle içerine giriş yaptık. Options dedik. İşte benden rhost istiyor. Rport bunu sormuş doğru mudur diye. Sonra işte ben hemen hatırlarsanız rport hedef port geldim, kontrol ettim ve doğru. Sonra rhost işlem istemiş. Yani hedefin IP adresini benden burada istiyor. Gidip burada hedefin IP adresini veriyorum ve çalıştırdığımda maalesef olmadığını, payload seçemediğini, bulamadığını söylüyor. Buraya bir adet payload enjekte etmem gerekiyor ama burada biraz kendimi uğraştırıyorum. Payload'ı falan ayarlıyorum. Aslında tabii ki bu adımları yapıyorsunuz. Siz de bir adet şu şekilde use payload cmd unix reverse deyip payload içerisine gidip options'tan bu ayarları hallediyorsunuz. Bundan sonra use exploit dediğinizde bu olmayacaktır. Çünkü set etmedik. Set etmemiz gerekiyor. Set etmek ne demek? Kaydetmekti. Şu exploit'imize bir geri dönüp, evet, bakın exploit'imize geri döndük. Ve payload'ımızı set payload diyerek payload cmd unix reverse olarak set ettik. Ve bunu bu şekilde kaydettik. Burada içerisinde ilk girdiğimizde girmeye gerek yok. Direkt aslında böyle set edip buradan düzeltebilirdik. Ben o sıralamayı biraz karıştırmışım. O yüzden siz bunu yapmayın. İlk payload reddettiğinde hemen şu payload'ı verin. Sonrasında options diyerek lhost'u localhost demektir. Kendi IP adresinizi verin. Portunuzu oraya verip run dediğinizde bakın shell session 1 opened session, konuşamıyorum.
Shell Session 1 Opened diyor. 1, evet. Hepsini İngilizce okuyup biri de Türkçe okumak ayrı güzel bir şey. Ondan sonra ID dediğimizde root haklarında sistemi hacklediğimizi görebiliyoruz. Bu port genellikle bu şekilde hackleniyor. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler.